Evet arkadaşlar, bugün dünyanın en kötü küplerinden birini aldık. Ee, arkadaşlar e, şimdi main küpüm arkadaşlar yedi yüz elli T L. Şu an aldığımız küp altmış T L gerçekten arkadaşlar. E şimdi main küpüm versus e, o en kötü küp yapacağız. Markası bile yazmıyor yani, o kadar kötü. E şimdi bu main küpüm tabii ki de çok iyi. Bu da dünyanın en kötü küplerinden biri. Aynı hareketi bunda deniyorum. Olmuyor ya, çok kötü. Bunda biraz takılıyor arkadaşlar. Hala takılıyor. Biraz tabii. Şimdi bunun corner twist oluyor mu olmuyor mu? Bunun arası ne kadar açılıyor ilk? Bu kadar bayağı açılıyor bunun. Bunun corner twist çok kolay oluyor. Bunun olmuyor. Bu magnetli ve çok rahat dönüyor. Yani mıknatıslı ve çok rahat dönüyor. Bu dönmüyor. <laughs> Arkadaşlar çok kötü. Hatta arkadaşlar bunun şöyle bir şeyi var. Burası boşluklu arkadaşlar. Burası boşluklu. Mesela başka bir tarafını göstereyim. Bu tarafı boşluksuz. Sahte küp ya resmen. Bir de bu arkadaşlar stickerlı bile değil ya bu. Boyalı boyalı. Boyanmış. Arkadaşlar bu arada markası da yazmıyor. Gördüğünüz gibi hiçbir yerinde. Sonra başka bunun ortasını daha hiç çıkarmadım. Bilmiyorum çıkıyor mu? Arkadaşlar şimdi bunun arkadaşlar en azından şu çizgileri siyah olsaydı ya bari. Ya beyaz yapmışlar çizgilerini. Ya bari siyah olsaydı ya. Arkadaşlar bir de size bir şey daha göstereceğim. Şuna bakın. Beni bu çok sinir etti. Ya boyalı oldu da baştan belli. Arkadaşlar.
Bu konu orası açılmıyor ki bunun. Ya bir tarafı boşluklu, öbür tarafı boşluksuz. Bu ne ya? Arkadaşlar çok kötü bir küp. Arkadaşlar bakın. Bunda şu hareketi ne kadar hızlı yapıyorum. Bu kadar hızlı. E bunda ne kadar hızlı yapıyorum. Çok kötü. Arkadaşlar. Bu böyle dönüyor. Bu gitti. Arkadaşlar bu videodan da bu kadar olsun. Arkadaşlar çok güzel ya bu. Elimdeki şu an çok güzel. Ama bu iğrenç. Bu ne? Gerçekten çevrilmiyor. Bakın arkadaşlar, buna yaptığım hızı bunda deniyorum. Çok rahat. Tabii ben bunun hızında yaptım. Şimdi o çok uzun sürecek. Şimdi buna yaptığımızı buna yapıyorum. Buna yaptığım hızı bunda uyguluyorum. Gördüğünüz gibi burada takıldı. Küp. Bir dakika. Hı. Arkadaşlar bu videodan da artık bu kadar olsun. Bir tane bir kez daha demiştim az önce. Onu da bitirmedim, üzgünüm. Ama bu videodan da bu kadar olsun. Bay bay. Şöyle bitireyim.